Abi buyur ya.
Başka zaman inşallah.
İzliyorum Şaban. Akşama beklerim ha. Yaşa Şaban. Hadi çocuklar omuzumuza omuza omuza.
Şuraya, siz de şuraya.
Hayırlı olsun.
Sağ olun. Bir hafta sonra akıl almaz bir reklam programına başlıyoruz.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Kahramanımız doğuyor baylar.
Sizi şimdiden kutlarım.
Seymen'le fark edilirsiniz. Seymen'le fark edilirsiniz.
Sen oğlan serseri misin sen?
Seymen'le fark edilirsiniz. Gücümü üfler püsküllerinden almaktayım. Üfler besler, üfler güçlendirir, üfler, üfler. Uzun, geniş, kıvrak, yekpare, ek yeri yok. Nereye sokarsan sok. Dost sevindiren, düşman çatlatan, kullanışlı, yekpare, ek yeri yok. Nereye sokarsan sok. 41 kere maşallah de vatandaş. Hortum, boru değil hortum. Yekpare, ek yeri yok. Nereye sokarsan sok. Yekpare, ek yeri yok. Nereye sokarsan sok. Kule kudur, hortum budur.
Halk Şaban'ı çok sevdi Can. O da bu sevgiye layık. Bir şeyler yapman gerek ona.
Programların sonunda bize kalan bazı eşyalar var ya. Mesela bir buzdolabı, bir elektrikli süpürge, çamaşır makinesi, radyo filan. Ver ona gitsin.
<laughs> Tamam. Ah Şaban'ım! Dur, şimdi iniyorum, şimdi! Ah!
Allah o ne be?
Amcam da evde. O görmeden seninle kaçıyorum artık. Ay! Ay!
Zoom'la yaklaşırsın, tamam mı? Peki.
Üf, çok pis kokuyor ya.
Biz burada reklam filmi yapıyoruz arkadaş.
Ama halk bize inanıp alacak.
Çocuklar dün açık bırakmışlar. Tabii kokar, yoksa nefistir.
Sahi mi ya? Pek benzemiyor.
Ben evde hep bundan yerim. Hadi başlıyoruz. 1, 2, 3, motor!
Nefis. Anamın evde bana hazırladığı dolmalardan daha güzel. Siz de boşuna yormayın ihtiyar ananızı. Açın bir millet konserve, ağzınızın tadına bakın. Millet konserve, millet konserve. Dostum var diye güvenme, kara gün görmedikçe. Buzdolabım var deme, bu aslanı seçmedikçe. Ö, İ, yumuşak G. Allah! Ya ne biçim iş bu be?
Gene ne itirazım var?
Elinin körü soğutucu da aldı ya.
Sana öyle geliyor oğlum. Kapıdan sığmadı da parça parça ayırdı bizim çocuklar. Yoksa kale gibi dolaptır.
Belli oluyor canım. O ne? Kale gibi maşallah.
100 numaralı adam. 100 numaralı adam. Gönüllerin sultanı 100 numaralı adam. 100 numaralı adam. Her zaman ve her mekanda seçkin insan. 100 numaralı adam. Nedir bu inanılmaz sevginin kaynağı? Nedir bu çekiciliğin sırrı?
Altın mehtap kumaşları. Altın mehtap kumaşları çekiciliğin, erkekliğin ve şıklığın sembolü. Hepinize altın mehtabı tavsiye ederim. Altın mehtap. Altın mehtap.
Bak ne oldu? Niye durdun?
Altın mehtap yırtıldı.
Giydiğin elbise dardı zaten.
Yo, tam üstüme göreydi.
Dardı, dardı canım. Avrupa kumaşlarından daha güzeldir bunlar.
Boyna yırtılıyor.
Görme Şaban'ın süksesini, bir ton hediye geldi eve.
Ya kim derdi ki o salak adam olacak?
<laughs> Ne yapıp yap Zeynep'i gagala Şaban'a. Herif yakında milyona para demeyecek.
Yaşa Şaban! Bravo! Aslan Şaban!
Allah'ıma şükürler olsun yavrum.
Seni saraylarda yaşatacağım ana.
Aslanım benim.
Aslan abim benim ben.
Aslan evlat, has evladım. Her zaman söylerdim. Şaban büyük adam olacak derdim. Bak nasıl oluverdi.
Sayende baba. <laughs> Astır lan.
Biz bizeyiz burada. Binalar çok çürük.
Sizden sağlamlık raporu istemiyoruz.
Eğer iş yapacaksak gerçekleri bütün çıplaklığıyla bilmemiz gerekir.
Tavsiyeniz?
Bütün daireleri sattırırım size. Şaban'ın kameraya dönüp bir sırıtması, ben halkın dostuyum, bundan güzel bir aile yuvası olmaz demesi kafi. Ama çok para ister bu iş.
Para kolay canım.
O zaman mesele yok. Şimdi ilk iş olarak ona bitmiş dairelerden birini hediye edeceksiniz. Bütün basını toplayacağız başımıza. Gerisi kolay.
Hayırlı olsun, güle güle oturun.
Baylar, toplantımız bitiyor. Mutlu aileyi biraz yalnız bırakalım eşsiz yuvalarında.
Hadi.
Buyurun, buyurun, buyurun.
Yavrum bir tanem benim, aslanım.
Saraylarda yaşatacağım seni dememiş miydim ana?
Aa, demiştin yavrum, demiştin. Aa,
Mutfağı gördün mü?
ah,
Çeşmeyi açınca sıcak su akıyor.
güzel ya Rabbim, ne güzel.
<laughs> Gel.
Ah,
Bu oda babamla senin. Güzel değil mi?
ah, çok güzel, çok.
Bu köşe bana yeter.
Sağ olasın yavrum benim. Aa, burası ne acaba?
Banyo. Ne kadar güzel değil mi?
Çok, çok güzel. Ah, ne güzel, ne güzel.
Şurası da Tuncer'le Şerif'in.
Aa, oğlum, hiç taşınmayalım buraya biz. Yarın öbür gün evleneceksin evladım, evleneceksin.
Benimle gelecektin hani? Yarınki çekim için konuşacaktık.
Baksana ayol. Kim o?
Şaban değil mi?
Aa, vallahi.
Şu televizyondaki Şaban. O şekerim, vallahi o.
Aa, vallahi o. Ta kendisi. Bak, gördün mü kim var orada?
Gördüm ya, televizyondaki Şaban.
Kimmiş kimmiş? Ay pek sevimli yavrum maşallah.
O işte. Sahi söylüyorsun kız.
Ah. Efendi oğlum, sen Şaban değil misin?
Estağfurullah, biraz öyleyimdir.
Ayol, ilk görüşte tanıdım vallahi. Biz seni çok seviyoruz. Ama çok dargınız.
Ne yaptım ki teyze?
O kadar methettiğin konserve var ya. Ne pis şey o öyle oğlum. Ne pis kokuyor.
Bizim bey ağzına koymadı vallahi.
Bana iyi demişlerdi. Sen söylesene.
Biz senin gibi milyonlar kazanamıyoruz. Neden paramızı o kokmuş şeylere verdiriyorsun?
Biz sana inandık bir kere oğlum.
Bana mı?
Bir daha aldatma bizi, vallahi güceniriz.
Ya.
Affedersin teyze. Bir daha yapmam.
Hadi kal sağlıcakla.
İyi çocuk vallahi.
Beni dinlemek bile istemiyorsun.
Söylenecek en kestirme sözü onlar söyledi. Dahası ne?
Her malın bozulur çıkar. Ben susadım.
Şurada bakkal var. Abi, bize iki gazoz.
Şaban değil mi bu?
Sen Şaban değil misin?
Evet Şaban'ım.
Soğuk gazoz yok. Buzdolabı bozuk sayende. O ne buzdolabıdır be, dökülüyor. Utanmadın mı reklamını yaparken? Zaten kim ben sizin dostunuzum derse o atıyor kazığı. Helal olsun abi. Ayna be.
Ne bakıyorsun kız? Atsana şu topu.
Abimmiş. Abimmiş.
Abin mi?
Topumuz kaçtı da rica etsek.
Peki hemen. Topu verir misiniz çocuklar? Al.
Çok kibarsınız bayan, mersi.
Aa, rica ederim.
Hadi oynayın bakayım.
Nasıl? Söylediğiniz artiste benziyor mu?
Tıpkı Belmondo. Mahallede kızlar bırakmıyordur peşini.
Abim hiçbirine yüz vermez.
Yani hiç sevgilisi falan yok mu?
Bu mahallede yok. Kimseleri beğenmez, çok gururludur. Öyle değil mi Aynur?
Abin mi? Evet, çok gururludur.
Mahallede o kadar güzel kız var, dönüp hiçbirine bakmaz.
Ne iş yapıyor?
Hiç, boşta.
Tahsili?
Orta ikiden belgeli.
Fena değil. Babamın yanında bir iş bulurum ona.
Çok iyi olur.
Çalışırsa o serserilikten kurtulur, biz de ondan.
Ne yapıyor size?
Her şeyimize karışıyor.
Kıskanç erkeğe bayılırım.
Ben de.
Bu da ne sırıtıyor pişmiş kelle gibi ya? Ulan bu karıların hepsi manyak be!
Babişko.
Söyle cici kızım. Ne var gene?
Cici kızını çok seversin değil mi?
Sevmek ne kelime. Senin için canımı veririm.
Ben de sevdiğine inandığım için sana sormadan bir iş yaptım.
Ne işi?
Hani Mehmet Efendi'nin oğlu var ya... Diyorum ki ona bir onda bir iş versen.
Tahsili?
Tahsili pek yokmuş ama...
Tahsili olmayan adam inşaatta amelelik yapar. Büroda işini?
Ben söz verdim ama.
Uzatma hadi. Söz verdinse söylerim Mehmet Efendi'ye, oğlunu bana yollar. Tamam mı?
Tamam babişko, canım, canım babişkom benim, seni çok seviyorum.
Hey Allah be! Hey Allah be! Hey Allah be! <laughs> Ey Allah! Hayrola gecenin bu saatinde ha?
Baban seninle biraz konuşacak oğlum.
Konuşalım, oldu. Tamam.
Çok güzel bir iş buldum sana.
Gene kovulayım da azarla diye mi?
Bu iş başka. Zülfikar Bey'in bürosunda memur olacaksın. Böylece o serseri arkadaşlarından da kurtulmuş olursun. Adam sınıfına girersin. Boyun bağın, kolalı gömleğin, itibarın olur.
O herifin yanında çalışmam.
Böyle devlet kuşu herkesin başına konmaz. Bak Mustafa, aklını başına topla.
Çalışmam dedim. Çalışmam. Seviyor, sevmiyor, seviyor, sevmiyor, seviyor, sevmiyor. Vay orospu vay. Aa, ulan iyi insan lafın üzerine gelirmiş. Aa. Dur kız.
Bırak kolumu!
Konuşacağım seninle. Gel hele şöyle. Dün gece neden pencereye çıkmadın? Nara atmaktan sesim kısıldı. Bak çıkmıyor. Aa! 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 <laughs>
Dargınım sana. Dün o zengin kıza bakarken kendinden geçmiştin.
Tövbe estağfurullah. Kız sen iyice manyaklaştın ya. O karı benden çirkin.
Doğru söylüyorsun değil mi Mustafa? Ben seni hiçbir kızın sevemeyeceği kadar çok seviyorum.
Yok ya, ben de öyle.
Korkuyorum Mustafa. Paralarıyla başını döndürmelerinden korkuyorum.
Parayla saadet olmaz. Üzüm üzüme baka baka kararır. <laughs> Biliyor musun kız? Akşam rüyamda gördüm seni.
Hayırdır inşallah, nasıl gördün?
Şöyle söylenmez.
Aa, hadi söyle, söyle.
<laughs> Aa, vallahi söylenmez, utanırım. Aa. <laughs>
Hadi anlat ne olur.
Sen böyle çıplak. Aa, söyleyemem, utanırım. <laughs> Aa, vallahi kötü oluyor.
Senin de aklın hep şeyde.
<laughs> Hiç aklımdan çıkmıyor ki. <laughs>
Benim de aklım hep kuracağımız evde. Çeyizim bitti gibi, perdelere M harfi işledim. Adının baş harfi. Yatak takımlarımız mavi üstüne kabartma. Hep senin için Mustafa.
Değer miyim kız bunlara? İş yok, para yok.
Köfteci dükkanı açacaksınız ya. O zaman çok para kazanacaksınız.
Sülo da öyle diyor. Paralar toplanınca 3 katlı apartman yaptıracakmışız. Alt kat Çingene Murat'ın, ortası Sülo'ya, üst katta bizim.
Sonra Mustafa?
Onlar da evlenecekler tabii. Bizim oğlumuz olacak, onların kızı.
Bizim oğlan onların kızını baştan çıkaracak.
Elbette.
Ya bizim kızımız olur da...
Onların oğlu. Olmaz öyle şey canım, erkek adamın erkek çocuğu olur. <laughs> Ama boş ver, bunların hepsi hayal oldu.
Hiç de değil, genciz. Olmazsa sırt sırta verir, ikimiz de çalışırız.
Ulan kız, sahiden seviyorum seni be.
Ben de, ben de Mustafa.
Ne o anne, bir şey mi oldu?
Daha ne olacak, halimizi görmüyor musun? Baban 60'ından sonra inşaatlarda çalışıyor. Kız kardeşlerim fabrika köşelerinde sürünüyor. Küçük kardeşini nasıl okutacağız bilemiyoruz. Sana da eve biraz para getirecek bir iş çıkıyor, buna da burun kıvırıyorsun. Neymiş, köfteci dükkanı açacaklarmış. Bırak bu hayalleri oğlum, bir iş tut, çalış!
Ne olacak şimdi? Hep böyle sürünecek miyiz? Kürdan Necip'e takıldı aklım. Tapon bir karı bulmuş, parayla oynuyor.
Öyle olsa ooo!
Bana bak, senin dilinin altında bir şey var. Söyle bakalım.
Bizim oraya apartman yaptıran herif var ya! Kızı benim resmi görünce...
Vurulmuş mu yoksa?
Onun gibi bir şey.
Allah!
Babasını açmış işsiz diye. Herif gelsin yazıhanede çalışsın demiş.
<laughs> Kısmet ayağına gelmiş. Oh!
Karışma ayı! Kız çirkin, sıskanın biri, kazık gibi bir şey. Tipim değil.
Vay enayi vay! Söylediği lafa bak be, tipi değilmiş. Ulan açlıktan nefesimiz kokuyor, sen kızın çirkinliğinden söz ediyorsun. Görmedin mi lan Necip'i? Nasıl hava basıyordu bize? Buldum bir yağlı kapı, biz de sebeplenelim sayende. Eğer sende kafa varsa açtık gitti köfteci dükkanını.
<laughs> Yaşasın be! Bu iş oldu demektir.
Bizi de korursun artık. Az çok elimiz kalem tutar. Şöyle dolgun bir maaşla.
Ben ne olacağım?
Patlama! Mustafa ile herifin yanına kapı attık mı sana da bir iş ayarlarız.
<laughs> Oldu.
Ne düşünüyorum biliyor musun? Herifin kızıyla evlenmelisin. Moruk da cartayı çekti mi...
Mal mülk Mustafa'nın.
Milyoner olduk demektir. Tamam mı arkadaşım ha?
Peki Aynur ne olacak?
Para olmayınca Aynur'la zaten evlenemiyorsun. Bir taraftan zengin kızı ayarlar, öbür taraftan da Aynur'u idare edersin.
Aynur ne der bu işe?
Para bol olunca o bile sevinir.
Sevinir mi?
Sevinir ya. Para bu oğlum, para.
Aramız açılırsa Sülo yaptı derim.
Oldu.
Var mı bizim gibi arkadaş be? Kardeşten ileriyiz be!
Sen karışma lan ayı! Her lafa giriyor, yırtık dondan çıkar gibi. Hey Allah'ım hey ya!
1 milyon bu Cevat Bey, imkanı yok! Gel. Süreyi uzatamam. Bu kaçıncı? Bugün ödenmesi lazım. Olmaz kardeşim, bu kadar! Mehmet'in oğlu sendin demek.
Evet.
Duyduğuma göre pek sağlam ayakkabı değil misin?
Dedikodu yapmışlar.
Baban rica etti. Yanımda çalışacaksın. Ayağını denk al, yoksa karışmam. Geç bakalım şu masaya.
Şükran Hanım.
Buyurun efendim.
Yeni katip. Gösterin masraf fişlerini deftere geçsin.
Baş üstüne efendim. Bakın, şu toplamları buraya geçeceksiniz.
İşe adam değil, adama iş icat ediyoruz. Burası devlet dairesi çünkü. Arayan olursa ben bankaya gidiyorum.
Peki efendim.
Bu böyle midir hep?
Biraz terstir, siz onu aldırmayın.
Adama göre işmiş. Bana göre mi bunlar?
Hayırlı olsun.
Sağ ol.
Merhaba Şükran, babam yok mu?
Bankaya gitti.
Yeni arkadaşın nasıl?
Fena değil.
Belmondo'ya benziyor değil mi?
Bilmem.
Sen ne bilirsin zaten. Kolay gelsin.
Kolaysa başına gelsin.
Çok şakacısınız. Biliyor musunuz? İşi kabul etmenize çok sevindim.
Biraz da ben sevinsem. <laughs>
Gülünce daha da Belmondo oluyorsunuz.
Huyumdur. Ben güldükçe Belmondo olurum. Bak. Böyle ne oluyorum?
Gene Belmondo, gene Belmondo! Zaten her filmde o kadar değişir ki! Harika, müthişsiniz!
Sahi mi?
Hı hı. Şehir üstündeki korku filmini gördünüz mü?
Yo, görmedim. Ben yerli film seyrederim.
Bizden kimi seversiniz?
Cüneyt Arkın. Ay! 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 Nasıl? Sonra Türkan Şoray.
Evet, güzel kadın ama biraz şişman değil mi?
Yemeğin salçalısı, kadının kalçalısı. Atasözü, benim değil. <laughs>